Çocuklar şimdi Yusuf'la FatihSelim harika bir oyun oynayacak. Bunu nasıl çalıştırıyoruz? Bana gösterir misiniz lütfen?
Hadi ben çalıştırırım.
Bakın şimdi toplar nasıl uçuyor bakın. Aa, ne oldu? <laughs> Topların hepsi yere döküldü. Bir anda çünkü hareket ettirdiniz, öyle olmaz. Bakın onu ç- Aa, uçtu top. İnanamıyorum. FatihSelim nasıl? Aa, Yusuf nasıl yaptın anneciğim? Ne kadar güzel değil mi? Ay harika. Burada tabancalarımız var, nerflerimiz ve hepsinin içinde mermileri var. Şimdi buradan hemen seçiyorsunuz, nerf seçiyorsunuz ikiniz de.
Ama daha fazla.
Bence şu en güzeli taramalı olan. Yusuf kapatma anneciğim. Heh, evet tamam süper.
Hani tutmak için yavaş yavaş.
Şimdi hemen seçiyor. Ah yine gitti bir tanesi. FatihSelim hangisini seçiyorsun teyzeciğim? Taramalıyı seçti. Wow.
Ben de bunu.
Yusuf da Nerf'i, Nerf'ünü seçti. Şimdi bakalım hanginiz başaracaksınız atmayı? üç, iki, ben bir deyince tamam mı? Yerinizi alın. O topları vurmaya çalışacaklar. bir, atış. Bakalım hangisi başaracak? İlk atış başarılı. Fatih Selim'inki oldu. Yusuf. Anneciğim o niye gitmiyor? Uzağa gitmiyor Yusuf'unki. Hop. Ah yine olmadı. Bakalım hangisi kaç tane vuracak? Yusuf olmadı anneciğim. FatihSelim sende sıra. <gasps> FatihSelim ikinciyi de vurdu. Yusuf acele etmelisin anneciğim. Daha hızlı vurmalısın. Fatih Selim'in üçüncü attığı olmadı. Yusuf başka tabanca seçiyor şimdi. Bu da çok güçlü Yusuf'un seçtiği. Bu sefer Yusuf ne seçti biliyor musunuz? Fortnite seçti. Şimdi Fortnite'la deniyor. Çok yakın atıyorsunuz, o sayılmaz. <laughs>
Anne ben böyle yapıyorum.
Yusuf, Yusuf FatihSelim öyle sayılmaz. Çok yakın. Aa, böyle oyun mu olur ya? Top atan tabancayla mı deneseniz acaba? Olmuyor ya bir türlü. Top atanla dene Yusuf, o çok iyi bence. FatihSelim taramalıyı bitiriyor bütünler. Bütün kurşunları bitiriyor. Yusuf neyi seçtin anneciğim? Black.
Oh!
E ama dibinden atarsan <laughs> olur tabii. Bir daha yap bakayım. Bir daha yap. En dibinden atın bakayım, göreceğim. En dibinden. Hop. Aa, <laughs> çok başarılı. Ama çok yakından.
Oh!
Ve ne oldu? Kim kazandı? FatihSelim bu oyunun kazananı oldu. Hepsini o vurdu.
Çünkü o ama o en çok o yakından vurdu.
Tabii yakından vurdunuz. İkiniz de çok güzel oynadınız. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.